Sabahtan beri geziyoruz ormanda. İskeletler geberin. Kırılma seslerin geliyor. İyi oluyor sana. Yavşak. Beni teke düşürüp vuruyorsunuz sabahtan beri. 64 tane karpuz yapmışız. Vay anasını. Oy, bir tane dolduruyor he. Tamam. Bayağı bir işimize yarayacak hem de. Yani gerçekten tek ihtiyacımızın bir yatak olması üzücü bir durum. Yani daha şu ana kadar geçen sürede bir sürü şey yapabilirdik. Ta ki yatağa muhtacız. Yani bulmanın yolu yok yani. Sadece koyun. Anlıyorsunuz mu? Önümüze de <laughs> Kızılderililerin yaşadığı mekan geldi. Güneş batıyor yine. Neyse, pes etmek yok, hadi devam. Şimdiki rotamız biraz da çölün içinden geçelim. Ne demişler, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Neydi o hocanın adı? Güneş, Şenol Güneş miydi? Yok lan, değil. Oo, lav var. Havada duran blok. O ne lan? Lan misketler. Şimdi ben tepeye çıksam çok bir zarara girer miyim? Ya kuru çimenliğin ortasında yaşıyoruz ya. Şuraya ben spawn point çekeyim de. Tamam, ölürsek orada doğacağız. Ender abi merhaba. O pembiş gözlerini yerim. Köpek var. Merhaba. Beni ısırma. Sen dost canlısı bir köpeğe benziyorsun. Totomu ısırmasın değil mi? Çorak topraklar. Toprakların haline bak, kurumuş. Zirveye doğru çıkalım. Buranın arkasında... Merhaba sana da merhaba abi. Buranın arkasında güzel bir yeşillik düz alan hayal ediyorum. Umarım hayallerimiz gerçekleşir. Ve gitmenin daha iyi bir yolu yok mu? Şu elimize kazmayalım. O aşağıdaki ışıltılar ne acaba? Şu tarafa doğru. Şurada az bir yeşillik gördüm bak. Oradan umutluyum. Biraz daha yiyelim.
İyi, bu biyomda çok canlı yok herhalde yani. Baksana önümüze çok şey çıkmıyor. Oyunda kolay modda oynuyorum ama ondan herhalde. Ama ormanlık tam bir felaketmiş, onu anladım. Sarmaşın arasında kıstırılmak kötü bir şey. Kimse umarım yaşamaz böyle bir duyguyu. Ben yaşadım, sırtımdan vurulmuş hissediyorum. KP bir de boy da 1.50 ha. O ne lan öyle? Bu ne oğlum? Her şey bulut. Baya yüksekteyiz ya. Bulut kardeş, ben de şöyle üstüne binsem de karşıya atlasan olur mu? Dedim ki ana o ne lan öyle? Onu demeyecektin işte. Allah. Her yerim kırıldı. Şimdi şöyle o içeride ben ne gördüm? Bir şey var zannettim ama okçu abiler dışında hiçbir şey yokmuş. Şurada portal var. Portalı gördük. Oğlum aşiret mi getirdiniz? Orada sandık var biliyorum. Sandığın içine yatak çıksa var ya. Dünyanın en mutlu adamı olurum herhalde. Evet. Burada bir portal var. Etraf temiz mi? Ya şu kara bulutlar niye geliyorsunuz abi ya? Burada bir sandık var. Şöyle temiz açalım. Çakmak. Güzel. Demir parçası. Kılıç bulduk. Altın kılıç güzel. Bunu alabilir miyim ben? Bir sandık daha olması lazım ya. Öyle hatırlıyorum. İki sandık oluyor genelde. Şurada altın var. Nereye düştü? Sen ciddi olamazsın ya. Nedir şeyleri? Sandık daha yok mu ya? Bir sandık daha olması lazım. Başka yok herhalde. Her yer çorak arazi. Şu eşoğlu eşek kim? O da zombi. Bak bunu da aşıyorum. Tamam mı? Bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Hissediyorum. Derken bulduğum şeye bak. Tren rayları buldum.
Şunları biriktirsem var ya. Buraya geleceğim ya. Yer mi yok? Oha. Bir şeyler atmamız lazım. Teren Ryan'dan daha değersiz şu anda bu yumurta var. Onun dışında şuraya yer açalım. Aa, sabah oluyor, ne güzel. İyi lan, geceyi geçirdik. İpleri toplayalım da anca öyle yatak yapabiliriz zaten. Başka türlü yapamayacağız gibi. Şu rayları almak istiyorum. Ray yapmak zor. Merhaba. Ha, nereye gidiyor? Çok merak ediyorum ya ama işte yanında teçhizat olmayınca kötü oluyor yani. Yatak yok, bir şey yok. İnelim çıkalım, inelim çıkalım, bakalım nereye kadar. Vazgeçmek yok. Never give up. Dikili taş ne? Sana da merhaba. Sabah olsun da gör, bekle sen. Ben göreceğim seni o zaman. Git onu patlat gerizekalı. Gelme lan. Okçu kardeş sana da merhaba. Kazmam bitip gidiyor. Az kaldı, bitecek. Evet. Bu ne? Bu ne oğlum? Sağda oğlum. Merak ettim, neymiş lan bu? Armadillo pulu. Bu şey yapımında kullanılıyor. Köpek zırhı. Yan lan orada eşşoğlu eşek seni. Böyle yanarsın işte. Ama söndü lan. Ne illa. Yat lan aşağı. Oy, su birikintisi. Biraz yeşillik gördüm. Bir an önce bu çorak arazilerden kurtulmam lazım. Yoksa ben kafayı yiyeceğim. Burada. Aslında ne yapacağım biliyorsunuz mu? Elimde biraz odun var. Denizimiz kocaman. Biraz kıyıya açılalım. Kendimize yeşil yer arayalım abi. En iyisi. Buraya ben spawn point çekeyim. Evet. Elimizdeki imkanları kullanarak yer açalım. Ben bu yalnız bloğu buraya dikmek istiyorum. Eğer daha sonra gelirsem buraya hatırlamak için. Tek blok. Hadi görüşürüz. Ya nasıl gideceğim lan ben?
Hangi tuşla biniyoruz lan? Ha, sol. Bu kıyıyla uğraşılmaz arkadaşlar. Biraz açılalım. Evet, bottan inemiyorum. Ha, indim. Tamam, elime tuşuymuş. Şu yapıyı merak ediyorum. Yine yağmur başladı. Evet, yine akşam olmuş. Bakayım kaç dakika olmuş. Evet, neredeyse bir saat olmuş. Bunu editleyince herhalde bir yarım saat 45 dakikaya falan düşer. Bu bölümlük bu kadar olsun o zaman. Bu bölümlük bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Diğer bölümlerde maceramıza kaldığı yerden devam edeceğiz. Sevdiysen lütfen kanalıma abone olup beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutma. Harbi güzel insan. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşını buldu şerefsiz. Hadi görüşürüz.